Masarız yağma olsun.
Hı hı.
Ondan sonra seni pis yok masarız.
He, tamam. Herkese günaydın kanalımıza. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Evet, e, bugün günlerden cuma. Şimdi çocukları okula bırakıyoruz. Özgür'ün vizesini almaya gidiyoruz. Hayırlısıyla. Daha doğrusu ilk önce arabayı bırakacağız. Mert'in arabasını alacağız. Ondan sonra Linz'e gideceğiz. Çünkü arabayın, arabanın bir şeyi daha değişmesi lazım. Pikal alabilmesi için. O yüzden bugün o yapılacak. Allah izin verirse. Ondan sonra arabamız da bitmiş oluyor. Çocuklar okula gidiyor şu anda. Yağmur yağıyor. Nereye gidiyorsun Özgür? Yani okullar bu tarafta, o yanda değil. Arabayı bıraktık. İki araba bu yana geldik. Şimdi Linz'e gidiyoruz. Bir tek lambası yanmıyor yalnız. Şu taraftaki. Ee, şimdi Linz'e gidiyoruz. Özgür'ün vizesini almaya. Alışkın olmadığınız araba olunca biraz araba kullanmak zor oluyor. Özgür de aynı <laughs> şekilde şu anda. Yavaş. Böyle. Bana bana elde avuçta yok, kalpte yara. Günaydın. Bakın burada kim var? Eniştesiyle muhabbet ediyorlar. Ee, evet.
Öyle mi?
Ne oldu kuşum? Ne oldu halam? Ne oldu bir tanem? Ne oldu?
Gidiyoruz mu? Cüt gidecek mi? Cüt cüt.
<laughs> Evet, sabah sabah Zehra bizden bıktı bile.
Cüt cüt gidecek mi? Ellerini sok.
Sabah geldim arabayı almaya. Sonra telefon açtım, kahvaltı hazırla ben <laughs> geliyorum diye.
Bıktım bıktım.
Vallahi bugün bıktı yani. <laughs>
Ya.
Yani öyle şey yapsam zaten öyle lap diye aramam da. Yani Allah'tan öyle bir efendim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Bunun ulaşılamıyor.
Bir şey versinler.
Ah, kustun mu?
Çıkarttı.
Al. Bu ıslak zaten.
Enişte derdin hiç bitmiyor ha.
Bu ıslak zaten. Tamam.
Çıkarttı kızım, ben ne yapayım? Midesini bulandırıyor. Ellerini sokarsan, ellerini sokarsan böyle olur işte.
Ellerini soktun değil mi yeni ağzına? Ellerini soktun değil mi?
Değil mi? He? He? Küçük ağızla.
Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor?
Küçük ağızla.
<laughs>
Allah, Allah, Allah. Hadi kalk, kalk hadi kalk gidelim.
Bok çöp enişte.
Kalk gidelim, eve gidelim. E? Gidelim mi?
Dinliyor ya Rabbim, evet.
Alışverişe gidelim mi alışverişe? He? He, halası kılıklı.
Ee, yarın öbür gün diyecek enişte hadi bizi götür alışverişe
<laughs> He?
Bu videoları görünce
diye. Evet.
He? Al, halası kılıklı. He?
enişte sana Barbie'ler alacakmış.
Alırım ben kızıma be.
Ha? Büyüyünce ben sana bunların hepsini göstereceğim, hatırlat.
Fıtık fıtık fıtık. Ben alırım kızıma.
<laughs> Git eniştem böyle söylediğinde <laughs> ispatı da var.
Fıtık fıtık Tiki tiki tik.
Evet, maymunum benim. Maymun kışım. Evet.
Uyandırdılar seni değil mi? Ben dedim uyandırmayın diye.
Bak nasıl bakıyor bak. Burada bak, burada. Burada.
Eh, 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 ay.
Ay.
Sokma şimdi, kusturacaksın gene ya eline ağzına.
Nasıl bakıyor sana?
Vallahi kızarım.
<laughs>
Ee, darıldı.
Ne oldu kuşum? Ne diyor enişten?
Darıldı. Bakmıyor şimdi, darıldı.
Şarkı söyle, döner bakar bak.
Fırfır. Fırfır. Kış. <laughs>
Evet arkadaşlar, birkaç saat sonra tekrar biz, e, biz vizeyi aldıktan sonra Mertlere geldik. Ekmek falan aldım. Beraber kahvaltı ettik. Biraz kızçayı sevdik. Ve şimdi Plus City'ye gidiyoruz. Ondan sonra da Poyraz'ı almam gerekiyor. on iki buçukta falan alsan olur abla dedi. Çünkü araba bizde olduğu için Mert de öğlenci. O yüzden Poyraz'ı biz alacağız. Ondan sonra da zaten bir daha Mete'yi falan alırız. Arabayı bugün geri getirecek değil mi? Yani. Ondan sonra da zaten araba inşallah akşama kadar hallolmuş olur. Arabamızı alırız. Arabayı bırakırız. Yani koca günden beri yağmur yağıyor. Normalde bugün Abschlussfest vardı Oğuzhan'ın. Ama e, içeride yer organize edemezlerse, az önce okul grubuna yazmışlar işte içeriden yer organize etmeye çalışıyorum diye, eğer şey yaparlarsa. Eğer yapamazlarsa büyük bir ihtimalle iptal olacak. Çarşamba günü zaten yine bir toplantı var okulda. Ee, yani bakalım. Ama bugün galiba yüzde yüz iptal olacak gibi duruyor. Aileler falan şey yapacaktı, orada olacaktı. İşte herkes kendine yiyecek içecek getirecekti. Sadece açık büfe, pasta falan şey yapacaktık. Hatta ben iki tane kek alıp götürecektim ama yani büyük bir ihtimalle iptal olacak. Ee, yani bilmiyorum. Sabahtan beri yağmur yağıyor çünkü. Neyse, şimdi bir Plus City'ye gidelim bakalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın ben okuldan kimi aldım?
Ne?
Poyraz'ı aldım. Değil mi?
Evet.
Evet, Poyraz çok akıllı durmuş okulda.
Evet.
Uslu durmuş.
Evet.
Evet. <laughs> Yani. Evet, şimdi Poyraz'ı eve bırakacağız. Ondan sonra da Mete'yi alacağız. Poyraz'ı almaya geldim. Poyraz diyor ki Mercedes'le mi geldin hala diyor. Ama <laughs> maalesef. <laughs> Değil mi?
Evet.
Evet. Poyraz'ın bütün eşyalarını da topladık. Poyraz'ın çünkü bugün son günüydü.
Ee, Poyraz çünkü doktora gidecek değil mi halam? Pazar günü. Evet, krem sürecekler sadece.
Pipini baksa.
Evet, bakacak, krem sürecek halam sadece. Tamam mı? Evet. Çünkü pazar günü e, Özgür de Mertlerle gidecek. Şu anda pek şey yapamıyorum. Ama anlayanlar anlamıştır diye tahmin ediyorum. O yüzden bugün son günüydü. Şimdi Poyraz'ı götürüyoruz eve. Ondan sonra Mete'yi alalım. Biz Mete'yi aldık. Eve geldik. Poyraz'ı da bıraktık.
Yavaş havadan dökme.
Şimdi Şimdi birkaç bir şeyler aldım. Onu göstereceğim size. Şöyle. Ee, bir tane kendime Gliskua aldım. Mete'ye kakao aldım. Kahve aldım eve. Ondan sonra şöyle somon aldım.
Badem abi. Hadi işte çok. Beğeneceğim.
Şöyle üç paket indirimdeydi.
Güzel mi?
Ondan sonra evet, çöp torbası aldım. Başka bir şey almadım. Daha sonrasında Primark'tan iki üç bir şey aldım. Onları göstereceğim şimdi size. Ee, şöyle Oğuzhan'a bir tane şort aldım. Ondan sonra kızçeme şöyle bir tane elbise aldım. Şort takımı aldım. Yazlık. İnşallah olur. Bir de bunu arıyordum zaten. Ee, kül taşı iğnem için.
İstemediğiniz kadar.
İstemediğiniz kadar var Primark'ta. Aksiyona falan baktım, bulamadıydım. Ee, Primark'ta iki buçuk euro arkadaşlar.
Ha baba. Yapsana.
Ve bir adet de şöyle çorap.
Ya atabiliyorsun.
Bir de kendime şöyle tırnak aldım. Böyle mavi hoşuma gitti. O yüzden öyle aldım. Evet, alışveriş böyle. Şimdi hemen buraları toparlayayım. Evet arkadaşlar, Oğuzhan da geldi. Arabaya bindik şimdi, markete kadar çıkacağız. Çünkü benim e, iki adet pasta almam gerekiyor. Bir de tabak çanak almam gerekiyor. Çünkü herkes kendi yanına getirecek. Zaten fazla durmayız büyük bir ihtimalle. Çünkü arabayı e, almaya gideceğiz bir de. O yüzden bakalım. Şimdi evden çıktık. Özgür bütün sakalları kesti. Yani
Bu Mercedes.
çarşamba günü tekrar böyle bir şey olacak. O da okulda olacak.
Bakayım.
Yani.
No, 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 no,
Güzel mi?
Evet, bu da mesela
Evet, evet. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Dünkü vlog.
araba tutacak.
He?
Araba tutacak var.
Evet anne. Dünkü vlogu maalesef ki devam ettiremedim. Neden bilmiyorum ama ettiremedim. Eve geldikten sonra araba, çocukların festivalinden sonra, Abschluss'undan sonra bir daha bir şey çekmedim eve geldikten sonra. Çünkü festivalde festivalden sonra şey gittik, arabayı gittik almaya. Ondan sonra bayağı bir geç oldu. Eve gelene kadar o bu derken akşam oldu. Neyse, bugün günlerden cumartesi, saat üç şu anda. Mete hafif ateşlendi. Şimdi biraz çıktık dışarı. Belki temiz hava iyi gelir diye. Akşam çok e, soğuktu. Ondan önceki gün de çok soğuktu. Hatta Mertlerle alışverişe gittiğim videoya bir arkadaşımız yazmış. Kış mı var orada, kalın ceket falan giymişsiniz diye. Arkadaşlar hava birden yirmi derece birden düştü. Yani otuz beş otuz yedilerden on üç dereceye düştü son iki gün. Bugün yine sıcak. O yüzden de e, çok dengesiz bir hava olduğu için tabii ki de bu da hastalık yaratıyor. Dün akşam hem yağmur vardı dün çok aşırı, zaten size de söyledim bunu videoda. Bütün gün yağmur yağdı. Bir de dışarıda bekledik, oydu buydu falan derken yani herhalde ondan da etkilendi diye düşünüyorum. Bakalım İnşallah daha iyi olacak birazdan. Antibiyotik falan verdim. Öyle. Şimdi dediğim gibi gidiyoruz. Bu arada saçlarımdaki değişikliği görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Şu anda bilmiyorum ama saçlarımı biraz açtım ama öyle önceki sarı gibi değil. Yavaş yavaş şey yapmak istiyorum. Çünkü birden şey yaparsam eee, daha çok yıpranacaklar. O yüzden böyle yaptım bu sefer ombre şeklinde, bayağı da hoşuma gitti yani. Tuhaf duracak diye düşündüm ama hiç öyle olmadı. Bu arada rüzgar var, cam açık. O yüzden ben şimdi kapatayım. Birazdan tekrar görüşürüz. Hı, gel bakalım.
Ben bakayım işte.
Ne alacaksın?
Ben ne istiyorum?
Oo Mete bak.
Hayır, ben ben ne aldım?
Ne alacaksın?
Şey, şey.
Ne? O ne?
Ben al.
Bak burada var robot.
Bakayım.
Bak. Bak. Mete.
Evet var. Nerede? Ha. Nerede? Dur.
Sen ne istiyorsun?
Oh, aman robot alayım. Peki. Nerede robot?
Burada oğlum. Bak.
Orada. Bu.
Bak başka da var. Böyle de var. Bak böyle de var.
Evet, bunu alacağım.
Bunu mu alacaksın?
Evet.
Dur. Bakın duvar stickerları gelmiş. Şöyle üç euro. Şöyle yukarıda da var. Işık mı?
on dokuz lira tane.
Evet arkadaşlar, biz araba eşyaları satan yere geldik. Özgür ışık alacak. <laughs> Mete.
Hasta değilim.
Evet, iyileştin. Oo, çok soğuk yapıyor.
Sen de hastasın.
Evet, Özgür karar veremedi.
Bunu alacağım.
Bakın böyle.
Anne.
Burada da var. Bunlar
Bilmediğim markayı almam ben.
yirmi üç lira diyor yani. İyi bir markadır herhalde. Bakın burada e, arabanın üstünde bagajlar da var. Mesela bunun fiyatı dört yüz altmış dokuzmuş. Ama bize bunlar olmuyor. Ayakları değişik. Bak iki yüz elli dokuz euroymuş aşağıdaki.
Hmm.
Yani.
Okullar da var.
Hı hı. Hadi yürü.
O ben.
Bunlar mı var?
Onlar hiçbir işe yaramıyor. Hiç almam daha iyi.
Bu iyi. Bunun camına sıkıştırıyor. Benim bildiğim öyle.
Bak arkasına.
Sonra. Tabii böyle.
Evet arkadaşlar. Eve geldik. Metehan böyle iki tane robot aldı.
Onu sak.
Beğendin mi? Oo, güzelmiş.
Onu sakın.
He? Çıkarma onu, o onun üstünde öyle.
Ama yalnız
Hı.
Kim?
Heh, bak öbürkünde açtı abin.
Evet. Evet.
Olsa ben onlarla mı? Ben de.
Evet, böyle iki adet robot aldık. Onun dışında birkaç bir alışveriş tabii ki de daha yaptık. Hemen şöyle göstereceğim size. Bu arada saçım başım dağılmış. Ee, gördüğünüz üzere Teddy'ye girdik. Teddy'den Metehan bir de şöyle bir tane fırfır aldı.
Anne. Köpek istemiyorum. Size şunlar olsun.
Bir tane S T aldılar şey yaparken. Ondan sonra Teddy'den şöyle maskeler aldık. Ee, Türkiye'de ikide bir maske aramayalım diye böyle ştof maskeler aldık. Bunları yıkayacağım. Yani bu şekilde. Bunu Özgür'e aldım. Ondan sonra Oğuzhan kendine gitti. Bunları aldık ki bence bunlar bayağı bir büyük duruyor ama bilmiyorum.
Ya und?
Şöyle bir tane kedili. Hatta iki tane aldı Oğuzhan kendine.
Öbürkünü açtım.
Ondan sonra bir tane de şöyle ben çiçekli taşlı gördüm. Bakalım nasıl çıkacak. O da evet şu şekilde bayağı bir ufakmış. Bence gayet iyi. Tabii bunları ne kadar takabiliriz? Çünkü komple kapatıyor. O da ayrı bir mesele de. Neyse aldık işte bulunsun diye. Onun dışında bir tane şarj aleti aldım Aksiyon'dan. Hatta bir tane daha olması lazım. O nerede? Hı, burada. Bir tane de e, iPhone'a bir tane şarj aldık. Bir tane şöyle toka aldım kendime. Bir euroydu bu. Ondan sonra Mete'ye de aldım bir adet maske. Çünkü Türkiye'de çocuklara istiyorlar mı, istemiyorlar mı hiçbir fikrim yok. O yüzden ona da aldım. Oğuzhan'a yolda giymesi için şöyle flip flop terliklerden aldım. Ee, çünkü yolda ayakkabıyla olmaz. O yüzden şimdilik yol için, daha doğrusu sadece şöyle flip floplardan aldım. Ondan sonra şunları bir atayım. Bir adet e, kürdan. Daha sonra Takko'ya girdim. Takko'da indirim vardı. Takko'dan şöyle kendime bir adet elbise aldım. Bunun fiyatı yedi doksan dokuzdu ama kasada tekrar yüzde elli indirim oldu. Ee, yani yarı fiyatına geldi. Şöyle bir tane elbise gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da hemen şey yapayım, çıkartayım. Ondan sonra bir tane daha böyle sarı bir elbise aldım. Bunun fiyatı da yedi doksan dokuzdu. Bu da yüzde elliye düştü.
Şöyle e, kolları şu şekilde bağlamalı. Ondan sonra böyle şeyle aşağı doğru kolları var. Ve bu şekilde sarı bir elbise. Ben zaten sarıyı seviyorum. O yüzden bir tane de sarı aldım. Böyle iki adet de elbise aldım kendime Tako'dan. Tako'da bayağı indirim var. Ama ben kendime göre bir şey bulamadım. Öyle söyleyeyim. Zaten indirim olmadığı zaman bir sürü şey bulurum. İndirim olduğu zaman bir tane bir şey bulamıyorum. O da bir gerçek. Daha sonra D M'e girdim. Geçen size söylemiştim ya. Ayaklarınızı acayip soyuyor vesaire diye. D M'den onu aldım. Gerçekten ama gerçekten bunu tavsiye ederim. Hatta yaparken sizlerle paylaşacağım. İlk yaptığınızda diyeceksiniz ki hiçbir şey olmadı. Ne saçmaladı bu diyebilirsiniz. Ama iki üç gün sonra ayaklarınızdaki o bütün deriler öyle bir kalkıyor ki, kayıt altında zaten tutacağım size bunu. Bütün komple ayak deriniz soyuluyor. Yani bütün ölü deriyi kaldırıyor ve atıyor. Yani ilk yaptığınızda olmuyor bu. Ama iki üç gün sonrasında bir daha başlıyor. Ve gerçekten çok acayip bir şey. Yani yarım saatle bir saat arası ayağınızda tutmanız lazım. Ondan sonra normal bir şekilde yıkıyorsunuz ayağınızı. Ve <laughs> iki veya yedi gün içerisinde yazıyor zaten. iki veya yedi gün içerisinde bir daha ayaklarınız soyulmaya başlıyor. Bütün kötü deriler, ölü deriler kalkıyor ve gidiyor. Şöyle tekrar göstereyim. D M'in kendi markası arkadaşlar. Başka markadan aynı bu şekilde olan var mıdır bilmiyorum. Ben bunu denemiştim ve gerçekten çok memnun kaldım. O yüzden tekrar aldım. Ondan sonra bir tane patates püresi aldım. Norma'ya girdik. Norma'dan birkaç alışveriş yaptık. Bir tane cips aldım. Bir tane Maggi aldım. beş doksan dokuza düşmüş arkadaşlar şunlar, şu kaplar. Böyle kaplara ihtiyacım vardı. Normal ev içinde, yani izin için değil, ev içinde ihtiyacım vardı. Çünkü saklama kaplarımın hepsi maalesef ne oldu bilmiyorum ama şöyle kapaklı ve dört tane var içerisinde. Şöyle mesela salatanızı yaptığınız zaman hiç uğraşmadan tekrar şöyle kapatıp şey yapabilirsiniz ve hiç de yer kaplamıyor. Çünkü iç içe hepsi. Hemen şöyle göstereceğim size boyutlarını. Bu ikinci büyük olan şöyle. Ondan sonra bir tane daha var. dört adet bunlar. Şöyle. Ve en küçüğü de şu kadar arkadaşlar. Mesela buna zeytin kap-, koyup üzerine kapatabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bunların kareleri de vardı ama kare istemedim. Yuvarlak istedim. Hamur poğaça falan bazen yapıyoruz. Onları koymak için daha doğrusu şey yaptım. Ha, yanlış yaptım. Diyorum ki neden kapanmıyor kapağı. En büyüğüne takmaya çalıştım. Ve böyle de iç içe koyduktan sonra hiçbir şekilde yerinizi de Kaplamıyor. Sadece bir tane olarak bu şekilde duruyor. Ondan sonra bir tane monte, bir tane salata e, tozu. Daha sonra e, şu yoğurtlardan bir tane pudingli, bir tane vanilyalı, bir de şunlardan aldılar. E, bir tane Panna'nın, daha doğrusu iki tane erik suyu aldım. Krema aldım. İki adet ayran aldım. Mete seviyor. Öbürkü Mete yoğurtlu olan her şeyi seviyor. Sade yoğurdu da öyle yiyor. Ama öbürkü sade yoğurdu kesinlikle yemiyor. Ayran da içmiyor. Bir tane sıvı deterjan. Ondan sonra cips almışlar. Bir tane ekmek aldım. Şöyle bir adet süt aldım. Ondan sonra bir adet sıvı yağ, dediğim gibi krema. Tekrar su ve e, çikolata. Çikolata. Bakın Nussknacker. Nussknacker aldım. Ve birkaç tane daha şöyle çikolata aldım. Başka da bir şey almadık. Toplam olarak Norma'da yirmi sekiz euro verdim. Ee, onun dışında on iki lira taco da verdim. D M'de altı lira verdim. Teddy'de kaç para verdim hatırlamıyorum şu anda. Yani böyle. Neyse şimdi şuraları bir toparlayayım ben. Ondan sonra yavaş yavaş yemek yapmaya başlayalım. Somonum var. Somonu geçenki gibi makarnalı mı yapayım Özgür, yoksa normal mi?
Makarna alıyor çocuklar.
Makarnalı yapayım. Öyle uzun makarnamız yok. Normal öbürküyle de olur ya. Neyse. Tamam, makarnalı kremalı. Hatta siz de bunun tarifini istemiştiniz. Neden biz de paylaşmadın falan diye. Sizlerle de paylaşacağım. Ama ilk önce şuraları bir toparlayalım. Evet canlar, şimdi benim bu şekilde somonlarım var. Bunların üstünde deri var. Şimdi ben o derileri alacağım ilk önce. Ondan sonra küp küp doğrayacağım. Güzelce yıkayacağım. Ve e, ilk önce soteleyeceğim. Daha sonrasında zaten size ne yapacağımı göstereceğim.
Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow?
Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a three D print of you, you, of you, of you, of you, of you, you, of you, of you, of you. All my friends keep on saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched you dance.
Evet arkadaşlar, tam <laughs> sosumu yaparken Zehra telefon açtı. Sosumu yaptım. Ee, içerisine krema, üç paket krema koydum. Ben bol kremalı olmasını istediğim için. Ondan sonra somonları zaten gördüğünüz sebzeleri ekledim. Baharat olarak da e, acht Kräuter koydum. Yani sekiz çeşit ot karışımı koydum. E, dereotu ekledim. Karabiber, tuz, çok az e, yeni bahar. Normalde vegeta falan da ekliyorum ama maalesef vegetam yok. O yüzden vegeta ekleyemedim. Şimdi makarnam haşlanıyor. Birazdan haşlandıktan sonra onları da makarnanın içerisine ilave edeceğim. Ve makarnamız hazır. Şimdi hemen e, mutfağı da toparladım. Şimdi bir de tarhana çorbası yapacağım dediğim gibi. E, hemen şöyle. Bir de tarhana çorbası yapacağım. Mete inşallah içer, içerse çünkü çok iyi olur. Biraz boğazları yumuşasın. Boğazları çünkü acıyor. Evet. Salçamız yok demek. Evet, şimdi durum böyle. Neyse, şimdi ben bunları da yapayım. Ondan sonra makarnanın son halini sizlerle göz paylaşacağım. Bir daha da zaten yemek yeriz. Bayağı bir oldu. Saat altı olmuş şaka maka. O yüzden biraz acele etmem lazım. Salata falan yapacaktım normalde ama yapmayacağım. Bu arada bu tokayı çok beğendim. Ee, birkaç tane daha bunlardan alırım. Çünkü normal öbür saç tokaları benim kafamı artık rahatsız ediyor. Biliyorsunuz migrenimden dolayı. O yüzden bu gayet iyiymiş, böyle hafif, hiç yok gibi. Evet arkadaşlar, şimdi e, makarnalarım da oldu. Şimdi makarnayı kesinlikle süzmeyin. Bir kere onu bir söyleyeyim. Çünkü bütün lezzeti gidiyor o zaman. Direkt tencereden alıp e, şeye koyacağız. Sosun içine atacağız.
Şöyle bir taraftan da çorbayı şey yapmaya çalışıyorum. Şöyle hemen atmaya başlıyoruz. Zaten yeterli olacaktır. Şimdi çünkü kremayı çekecek e, makarna. Evet, böyle bence gayet yeterli. Evet, gayet güzel oldu. İnşallah tuzunu yeterli atmışımdır. Çünkü bu aralar bende biraz tuz sorunu var. Evet, makarnamız hazır. Şimdi çorbamız da hazır olsun. Ondan sonra bir daha yemeğe hazırız. Bunun üzerine isterseniz parmesan da koyabilirsiniz. Bu arada ben hemen şöyle bir tabağa çıkartıp size sunumunu göstermek istiyorum. Eğer evde parmesanınız varsa parmesan da yapabilirsiniz. Ama benim evde şu anda parmesanım yok. O yüzden şey yapmayacağım. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Evet. Evet, görüyorsunuz bu şekilde bir makarna oluyor ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bize birazdan afiyet olsun. Çorbamız da olduktan <laughs> sonra bu da Mete için soğusun burada. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamı yaparken saate baktım. Saat altı yı çeyrek geçiyor. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Zaten iki günlük de vlog oldu. O yüzden kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.